Engelliler Haftası'nda engelli vatandaşların istihdamı yine gündemde. İlk kez yapılan özürlü memur seçme sınavıyla yaklaşık 7 bin kişinin devlette işe başlaması hedefleniyor. Kendi işini kurmak isteyen engelli vatandaşlar için de kredi formülü üzerinde çalışılıyor.
Engelli vatandaşlar için arka arkaya projeler geliştiriliyor. Son olarak 29 Nisan'da yapılan özürlü memur seçme sınavının sonuçlarına göre yaklaşık 7 bin kişinin devlette işe girmesi bekleniyor.
İlk yerleştirmede 7.000 gibi bir kadro talebi var devlet kadrolarından. Ondan sonra tekrar belki bir 7.000. Bu şekilde biz dediğim gibi son 10 yılda yaklaşık bir 15.000 kadar istihdam oldu Türkiye'de.
Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'na bağlı Özürlü ve Yaşlı Hizmetleri Genel Müdürü Doktor Aylin Çiftçi, kontenjan ayrılmasına rağmen bazı engellilerin evde oturmaya devam etmesinden şikayetçi. Engelliye uygun iş sağlanması gerektiğini söylüyor.
İşveren diyor ki ben ortamımı hazırladım, gelen yok. Engelli kişi de diyor ki ben işe girmek istiyorum, iş yok. Şimdi burada demek ki bir buluşma söz konusu değil. Çok gürültülü bir iş yerine yerleştirdiğimiz bir işitme engellimiz mola nedir bilmiyor. Ve işveren diyor ki ben işitme engelli istiyorum diyor. Çünkü benim iş yerim gürültülü ve işitme engelli kişi bundan etkilenmediği için müthiş bir verim alıyorum diyor.
Üzerinde durulan diğer bir konu ise engellilerin kendi işlerini kurabilmesi. KOSGEB'in engelli vatandaşlar için kredi verdiğini öğrenen genel müdürlük yetkilileri vatandaşları bilinçlendirmenin yolunu arıyor.
Herhangi bir iş kurma için diyelim ki 15 bin lira destek sağlıyor size. Bu en az 15 bin lira oluyor. Bu 15 bin lira özürlü ise %10 daha fazla oluyor. Bu yıllardır olan bir destek fakat yıllardır uykuda, öyle diyelim. Yani bizim yapacağımız şey bunu uykudan uyandırmak aslında.
Eskişehir'de